Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün özlenen Rahibe oyununa devam ediyoruz. Evet millet, uzun aylar oldu, kaç yıl, kaç ay oldu, kaç yıl oldu bilmiyorum ama sonunda Evil Nun videosu çekiyorum. Rahibemiz nasıl bir şey oldu biliyor musunuz mu? Rahibemiz arkadaşlar zombi oldu. Evet, zombi modunu yükledim. Bakalım nasıl bir şey olmuş göreceğiz. Rahibemiz artık zombiye dönüyor. Duvarlar, etraf zombi desenleriyle yapılmış bir mod oynuyoruz. Bakalım göreceğiz. 1.7.4 sürümündeyiz. Hadi bakalım oyuna diyerek başlayalım. Unuttuk ya, vallahi unuttum. Nasıl bir oyun olduğu hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Bayağı bir değişmiş bu arada. Altın coin sistemi getirilmiş. Bu coinlerle arkadaşlar çeşitli eşyalar alabiliyorsunuz. Zor, tehlikeli, kolay modları var. Güzel. Oyuna diyerek başlayalım o zaman. Eğer like oranı çok fazla gelirse arkadaşlar 6000 like bekliyorum sizden. Eğer 6000 like'ı geçerse Evil Nun'ı, yani Rahibe'yi arkadaşlar tehlikeli modda bitirmeye çalışacağım. O yüzden like butonuna abanmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hepinizin yorumlarını okumaya çalışacağım. Evet. Özlenen introyu da görüyoruz. Burada okula geliyorduk. Rahibe'nin, aha bak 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 bak, zombi. Zombi rahibe. Bizi bu okula bırakıp gittiler sonra. Oh, vurdular. Hiçbir şey gözükmüyor lan, çok karanlık. Evet. Geldi. Geldi gene bizimki. Birinci gün. Arkadaşlar. Ben Jotan Kandere ve iyi olacağım. Oyuna Türkçe de gelmişti değil mi? Doğru ya. Unutmuşuz. Daha baksana, oyunu öğretiyor. Oo. O da değişmiş lan. O da böyle miydi? O da böyleydi herhalde. Burası kapalı. Bayağı değişmiş oyun ya. Oyunun ilk halini hatırlıyorum. Tahta matta şurada şu taraftaydı filan. Aa, oyun değişmiş lan. Şöyle balkon filan var. Bu balkon var mıydı ya? Allah Allah. Evet. Küçük çaplı değişiklikler olmuş oyunda. Benim fark edemediğim. Bu okuldan kaçmalıyım. İnşallah kanka, inşallah. Birazcık o atmosfer karanlık. Ama ben bunu editle arkadaşlar rengini açmaya çalışacağım. Merak etmeyin. Şimdi ben ilk olayımı hatırlıyorum. İlk başta elektriği getiriyorduk değil mi? Şu tarafta bir tane şey bulacağız. Kablo tarzı bir şey. Evet, buldum. Tek attım hatta. Kabloyu buldum. Rahibeden ayağa ses yok. Acaba nereydi? Tamam, elektrik geri geldi. Şimdi aşağıda kapıyı açacağız galiba. Rahibenin sesleri geliyor. Tamam. Şalter açıldı.
Kapılar açıldı abi. Şimdi ne yapıyorduk bu oyunda? Vallahi unutmuşum he. Neyse, inceleme videosu yapıyoruz zaten. Eğer çok isterseniz tehlikeli modunu getireceğim. Bak koyun madeni para buldum. Oh. Oh. Yakalandık ki. Gördü mü acaba? Görmüş ki. Zombi rahibe bize burada arkadaşlar. Evet, rip. Yakalandık. Bu oyunda 5 gün mü vardı, 3 gün mü vardı? 3 gün eskiden 5'ti. 3 güne düşürmüş olabilirler. Ama galiba ayağı 5. Çünkü Mr. Me'de de güncelleme geldi. 5'ten 3'e düşürmüşlerdi. Belki bu oyunda da düşürmüş olabilirler. Yani sonuçta aynı şirket. Evet. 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 Devam edelim. Burada bizim oyun odamız vardı hatırlarsınız. Şu anda başka birinin ismi yazıyor ama bizim ismimizi de yazabiliyorduk. Hatırladığım kadarıyla. Burada giysi falan çıkıyordu. Burada bir altın daha buldum. Bu arada. Keycard falan buluyorduk ya. Hatırladığım kadarıyla. Başka çekmece. Bak burada çıkmadı keycard. Burada yok. O zaman şurayı kıracağım ama sesimi duyacak. Bu sesi gelecek. Ben o anda yukarı gördü. Gördü. Gördü, gördü, gördü. Nerede gördü bilmiyorum ama devam ediyorum. Devam ediyorum. Şuraya girelim bakalım. Burada Rahibenin odası vardı. Bak burada yine coin var. Kapı seslerini duyuyor. Kilitlendi mi? Ne demek kilitlendi? Şuradan aşağı inelim. Burası rahibenin gizli memleketi. Burada hızlıca bir şeyler yapıyorduk hatırladığım kadarıyla. Evet, kapı açılıyordu. Hızlıca girmeye çalışıyorduk. Şimdi onun yanı sıra benim bir yerden gizli bir yer... Ha, şurası. Buradan bir çıkalım. Şuradan aşağı inelim. Ve açalım burayı. Her yerde zombi kafaları var. Fark ettiyseniz. Ha, kitap buluyorduk ilk önce. Kitabı bulacağız. Buraya koyacağız. Ondan sonra bomba falan. Allah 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 Allah. Bir dakika. Ondan önce küçük bir kaçma yapmamız lazım. Eleman geldi çünkü.
Ha, mezarlık vardı. Hatırlıyorum ya, özlemişim oyunu. Mezarlık olayı. Hatırlayanlar bilir. Burada mezarlığı açıyorduk. Burası park. Bura aha bak. Levye buldum. Aman aman gelme. Gelme rahibe gelme ya. Ya iş özlememişim seni ya. Ya bir git bak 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 fake yiyecek. O fake yedi. <laughs> He he. Bunu da hep giyiyor he. Kapıyı arkamdan kapattım. Bu levyeyle şuradaki havalandırmayı açıyordum. Tavuk vardı. Evet, tavuğu da hatırlayanlar bilir. Trambolin olayı vardı. Trambolin niye şu an yok? Evet, buradan aracın gelip gelmediğini kontrol ediyorduk. Keycard mı o? Keycard'a benziyordu ama ben gideyim ilk önce havalandırmayı açayım. Havalandırmayı açayım, havalandırmayı. Çünkü camdan atlayabiliyorduk. Evet, atladık. Havalandırma, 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 havalandırma. Şimdi bu sese gelecek. Ben oraya atayım da o sese gelsin. Yoksa beni şurada sıkıştırıyor arkadaşlar ya. Kapıdan geliyor falan bilmem ne yapıyor. Sorun yaşıyoruz. Ne var burada? Aa, burada da hiçbir şey çıkmadı. Şansa bak. Lağıma indik. Ha, buradan dışarı çıkıyorduk. Şöyle. Buranın olayı buydu. Buradan öbür küçük mini rahibeyi görüyorduk. Araçla gelen. Şu anda dışarıdayız arkadaşlar. Çocukların bulunduğu çamaşırhane var. Anahtar yok. Burada asansör olayı. Çamaşırhane. Çamaşırhane kapısı. Burada RIP yazıyor. <laughs> Evet. Çocuklara ulaşamıyoruz. Bu kapılar için anahtar gerekiyor diyor. Yani şu anlık burayla alakalı. Aa. Anahtar demeti. Bu ne lan? Bu nereye açıyordu? Anahtar demeti bulduk. Bu dış kapıyı açıyor galiba. Ya da dur. Çamaşırhaneyi açıyor mu? Yok, burası değil. Çamaşırhaneyi açan anahtar değil. O zaman şey olabilir. Şu dış kapıyı açıyor. Anahtar demeti. Bunu attık abi. Artık garaja gidebiliyoruz. Ne kadar güzel. Çamaşırhane hala açılmıyor. Ben buradan hemen gideyim. Birazdan zaten küçük rahibe gelir. Şuradan aşağı inelim.
Kaptan gidiyordum ya. Ne yaptın Rahibe ya? Manyak mısın ne? Senin orada ne işin var? Aa! Rahibe'nin orada ne işi var? Nereden geldi oraya ya? Neyse son gün. Bu arada arkadaşlar 3 günmüş. 3'e düşürmüşler. Bokundan kaçmalıyım. Ya kaçmalı. Ya ama o neydi abi ya? Ödümüz koptu. <laughs> O neydi kız? Madeni para. Ne kadar güzel. Madeni para. Ne kadar güzel 2. Sesi duydu. Reis. Ben buradan kaçar. Şurada ki görmüş olduğumuz şeye bakacağım. Ne bu? Madeni paraymış lan. İşime yaramaz. Bu bizim mezarlıkta açmamız gereken ismi gösteriyordu. Sam Alfano mudur nedir? Burada abi kilit var. Onun için işte şeye gideceğiz de. Oranın kapısını nasıl açıyorduk? Unuttum. Unuttum arkadaşlar. Unuttum ya. 6 aydır oynamıyorum galiba. Yukarı çıkacağım ben ya. Bir şey bulursak yukarıda buluruz diye düşünüyorum. Bu arada su sesi takılı kaldı. Fark ettiniz mi? Su sesi şu anda sürekli su çıkarıyor. Ses çıkarıyor. Yukarı çıksam bir şey yapar mı? Yapmaz herhalde ya. Akıllıdır bizim rahibe. Aa bir dakika, bir şey diyeceğim. Süpürge olayı. Süpürge süpürge. Kurabiye alıyorduk. Bu ses ne? Ha, arabayla geldi. Eleman. Bir dakika, süpürge olayını yapacağım. Süpürge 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 süpürge. Şuraya. Oha, desenler güzel olmuş. Sekretere gir. Şuradan yukarı çık. Bu en kolay kaçma yöntemiydi galiba. Ama rahibeden ses yok. Hı, oğlum ödüm koptu lan, bir şey geldi zannettim. Tövbe tövbe. Evet. Oradan aşağı atıyorduk. Kırılıyordu. Rahibe büyük ihtimalle su alanında yo uyuma sesi, o şeyin, o öbür rahibenin sesi. Arkamdan geldi. <laughs> Duydum ki. Duydum ki. Anahtar alıp kaçacağım abi. Bu en kolay kaçma yöntemiydi galiba. Başka bir şey var mıydı? Yoktu ya. Sadece anahtar almam yetiyordu diye hatırlıyorum.
Nereden geldi lan? Aa, ödüm koptu. Kanka ben gidiyorum ha. Gel sana bir tur daha attırayım. Gel gel. Gel kanka gel. Gel bir turu hak ettin abi. Gel bir tur hak ettin. Yeni mekanın güzel olmuş ha. Zombili mombili. Kıyafetlerini de beğendim. Reis. Ama ben kaçayım artık ya. Çok durduk. Yani çok durduk. Çok oturduk. Ben gideyim artık. Tamam mı rahibicim? Hadi adios. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bravo. En kolay kaçma yöntemini kullanarak arkadaşlar kaçtık. Bunun sanırsam 3 tane yöntemi var. Bir, çamaşırhane arabasıyla kaçma yöntemi. İkincisi ise arkadaşlar çocukları kaçırma, balonla kaçma görevi. Biz o gizli sığınak açıldı. Ha, buraları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Çok videosunu çektik. Geçmiş videolarımı izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz arkadaşlar. Biz şu anda en kolay kaçma yöntemiyle kaçtık. Amacımız zaten biliyorsunuz oyunu özlem gidermekte. Onu da yapmış olduk. Dediğim gibi arkadaşlar 6000 like'ı geçerse en zor tehlikeli modda oyunu oynamaya çalışacağım. O yüzden like butonlarına abanmayı unutmayın. Görüşlerinizi de yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.